Başlangıcından bugüne kadar eğitimde birçok marka projeyi hayata kazandıran SEDEP, öğrencilere kültürel etkinlik ve günlük yaşama katkı sağlama anlamında ışık tutmaya devam ediyor. SEDEP bünyesinde yer alan Sille Tabiat Okulu, fiziki mesafe, hijyen ve maske kuralları çerçevesinde ana sınıfı ve ilkokul 1. sınıf öğrencilerine yönelik faaliyetlerine başladı. Doğa yürüyüşü, müzik, boyama, arkeolojik kazı etkinliği yapan öğrenciler eğitimle dolu bir gün geçirdiler. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Eğitim 2023 Vizyon Belgesi'nde de yer alan ve öğrencilerin gelişimlerine katkı sunacak çalışmaların yapıldığı Selçuklu Belediyesi, Selçuklu Sille Tabiat Okulu'nda öğrenciler, tarımsal, sanatsal ve sportif faaliyetlere katılarak farklı alanlarda kendilerini yetiştirme fırsatı buluyor. SEDEP'in sorumluluk sahibi bir nesil yetiştirmek adına önemli bir proje olduğuna dikkat çeken Başkan Ahmet Pekyatırmacı, bugün SEDEP hem ulusal hem de uluslararası boyutta daha etkin hale gelmiştir. Bir taraftan çocuklarımızın bilgi dağarcığını geliştirirken, diğer taraftan öğrenilen bilgiler davranışa ve uygulamaya dönüşmektedir. Sille Tabiat Okulu, Tasarım ve Sanat Atölyesi, Çocuk Kütüphanesi, Trafik Eğitim Parkı ve akademimizle birlikte projemiz artık farklı bir boyutta yoluna devam etmektedir. Fiziki eğitim yatırımlarımızın yanı sıra ülkemize örnek olan eğitim programlarını gerçekleştiriyoruz, dedi.